Benden önce söz alan değerli konuşmacılarımıza ve Cuma gününün akşam saatlerini herhangi bir etkinliğe değil de buradaki panele ayıran siz değerli dinleyicilerimize teşekkür etmek istiyorum. Buradaki önceki konuşmacılarımızın değindiği üzere kısaca toparlamak gerekirse Çin hükümeti Uygur bölgesinde 2017 yılından bu yana Uygur, Kazak, Kırgız gibi Müslüman yerli halklara mensup en az 1 milyon kişiyi çeşitli gerekçelerle tutuklayarak kitlesel olarak toplama kamplarında alıkoydu. Nüfusun geri kalanı da hem günlük hayatlarında hem de dijital iletişim araçlarında yoğun bir gözetim altında bulunduruldu. Kadınlar rızaları dışında kısırlaştırıldı. Çeşitli yasaklarla dini yaşam ve ibadetler üzerinde şiddetli bir baskı ortamı oluşturuldu. Ve yine insanlar temel hürriyetlerinden yoksun bırakılarak rızaları dışında fabrikalarda ve çeşitli üretim sahalarında zorunlu iş gücü olarak istihdam edildiler. Tüm bu saydıklarımız başta olmak üzere Çin hükümetinin 2017 yılından bu yana Uygur bölgesinde sürdürdüğü politikalar bölgenin Müslüman halklarının kültürünü, etnik kimliğini, dini ve kültürel değerlerini yok etmeyi hedeflediği için kanaatimizce kültürel soykırıma denk düşmektedir. Şimdi önceki konuşmacılarımız kültürel soykırım olarak nitelendirdiğimiz bu politikaları büyük ölçüde değerlendirdi. Ben 2017 sonrasına biraz değinmek istiyorum. Kamplar ve endoktrinasyon kampları ve zorla çalıştırılma konuları üzerine biraz konuşmak istiyorum. Ayrıca bu durumun uluslararası ticaret ve küresel tedarik zinciri ile olan ilişkisini ortaya koymaya çalışacağım. Özellikle 2017-2020 yılları arasına odaklanacağım. Bu yıllarda özellikle uluslararası insan hakları örgütleri tarafından yapılan araştırmalarla elde edilen bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Birleşmiş Milletler 2018 yılında Uygur bölgesinde en az 1 milyon Uygur'un sayıları, lokasyonları ve şartlarının gizlilikle saklandığı kamplarda tutulduğunu açıkladı. Çin hükümeti tarafından uluslararası kamuoyunun tepkileri üzerine başlangıçta böyle bir uygulama olmadığı iddiasında Bulundu. Daha sonra ise bu tür kampların mevcut olduğunu ama bunların bölge halkının yararına olduğunu iddia etti. Bu kampların siyasi olarak tehlikeli gördükleri kişileri topluma tekrar entegre etme amacı taşıdığını ve bir yandan da çeşitli eğitimler yoluyla yeni meslek kazandırılmalarının hedeflendiğini açıkladı. Kamplardan salı verilenlerin tanıklıklarına göre öncelikle bu kamplara gönderilme gerekçelerinin oldukça keyfi olduğunu görüyoruz. Siyasi olarak tehlikeli kabul edilen kişiler herhangi bir yargılama süreci olmaksızın kamplara gönderiliyor. Bu gerekçeleri saymak istersek sakal uzatmak, başörtü takmak, Türkiye, Mısır, Suudi Arabistan, Pakistan gibi ülkelere seyahat etmiş olmak, Çin'de yasak olan WhatsApp gibi iletişim araçlarını kullanmak, alkol kullanmamak, domuz eti tüketmiyor olmak, ibadet etmek ve dini sohbet vermek gibi gerekçeler olduğunu görüyoruz. Peki bu kampların mahiyetine gelelim. Kamplarda kalmış kişilerin tanıklıklarından öğrendiğimize göre tutuklular yoğun Çince eğitimine tabi tutuluyorlar. Dini inançlarını inkar etmelerinin istendiği beyin yıkama seanslarına tabi tutuluyorlar. Çeşitli bayrak törenlerine katılmaları isteniyor. Devlet Başkanı Xi Jinping'in öğretileri başta olmak üzere parti liderlerinin öğretilerini ezberlemeleri isteniyor. Sosyalist devlet sistemini, Komünist Parti hükümetini ve parti liderlerinin ideolojik öğretilerini öğrenmek ve övmek zorunda oldukları, övmek zorunda bırakıldıkları seanslara tabi tutuluyorlar. Kamplarda yüksek güvenlikli bir yerleşke yapısı bulunurken tutukluların kelepçelendiği, güvenlik görevlilerinin ateşli silah taşıdıkları anlaşılıyor. Polis ve ordu teşkilatı içerisindeki yazışmalarda da kamplardan kaçma girişimlerinde firarilerin vurulmasına yönelik açık emirler bulunduğunu görüyoruz. Sonuç olarak bu kamplar Çin hükümetinin Uygurlar başta olmak üzere bölgedeki Müslüman halkların dini ve kültürel kimliklerinden sıyrılmaları hedefine hizmet ediyor. Burada birkaç tane görsel ekledim. Burada bir Doğu Türkistan haritası görüyoruz. En işte turuncu, koyu turuncu olarak gördüklerimiz idari tutuklama merkezleri. Açık turuncu olarak gördüklerimiz yüksek güvenlikli hapishaneler. Sarı olarak gördüklerimiz Çin'in yeniden eğitim kampı olarak adlandırdığı bu endoktrinasyon kampı dediğimiz bizim kamplar. Ve bunlar sarı olanlar yüksek güvenlikli olanlar, beyaz olanlar da biraz daha güvenliğin alt seviyede tutulduğu kamplar olarak görüyoruz. Burada Bir kamp modeli, yani uydu görüntülerinden elde edilerek oluşturulmuş 3 boyutlu bir görsel görüyoruz. Burada İli şehrinde Moğol Küre denilen bir kırsal kesimde bir yeniden eğitim kampı görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere oldukça aslında merkezden, muhtemelen yerleşim merkezlerinden uzakta bir yerde ve içinde üretim sahaları da olan ve çeşitli birimleriyle birlikte güvenlikli, oldukça duvarlarla çevrilmiş, kalın duvarlarla oldukça kontrol altında olduğu izlenimi uyandıran bir yapılaşmadan bahsediyoruz. Burada yine bir başka harita var. Burada da şehir şehir ve hatta kırsal kesimde yine kampların kaç tane kamp olduğunu görebiliriz. Hotan çevresine bakalım. Kaşgar ve Yarkent çevresinde çok fazla sayıda olduğunu görüyoruz. En çok dönüştürmek istedikleri yerleri de bu haritalarda aslında görebiliyoruz. Urumçi ve Turpan civarında çok fazla var. Kuça ve Kurla, Kaşgar ve Hotan çevresi de oldukça kampların yoğun olduğu yerler. Bu kampları bölgede Çin hükümetinin giriştiği toplumsal mühendisliğin ilk adımı olarak görürsek, bunun ikinci adımı olarak da zorunlu çalışma uygulamasını görebiliriz. Araştırmalara göre Çin hükümeti Uygurları ve diğer Müslüman Türk azınlıklarının mensuplarını rızaları dışında çeşitli tehditlerle kitleler halinde istihdam edilmek üzere hem Uygur bölgesinde hem de Uygur bölgesi dışındaki şehirlerde bulunan fabrikalara taşıyor. Sadece 2017-2019 yılları arasında 80 bini aşkın Uygur'un Uygur bölgesi dışında Çin'in farklı şehirlerinde bulunan fabrikalara rızaları dışında iş gücü olarak götürüldüğü tahmin ediliyor. Çalışma şartlarına gelecek olursak bu kişilerin kendilerine sunulan her türlü koşulu kabul etmeye zorlandıklarını biliyoruz. Kabul etmemeleri halinde çeşitli yaptırımlarla ve kamplara gönderilmekle tehdit ediliyorlar. Evlerinden çok uzakta bulunan fabrikalarda çalışmaya zorlanıyorlar. Kimi zaman aynı şehirde, kimi zaman şehrin dışında, belki Uygur bölgesinin dışında. Ve çalışma saatlerinin dışında da Çince ve ideolojik eğitime tabi tutuluyorlar. Sürekli gözetim altında tutuluyorlar ve ibadet etmelerine de zaten izin verilmiyor.
Uygur bölgesinde Uygurların asgari ücretin çok altında çalıştırılmasıyla üretilen pamuk Çin içindeki tedarikçi firmalara transfer ediliyor. Buradan Endonezya, Sri Lanka, Hindistan gibi ülkelerdeki üreticilere gönderildiğini biliyoruz. Oradan da bu tabloda gördüğünüz üzere dünyaca ünlü markaların ürünleri olarak müşterilere ulaştırılıyorlar. Burada görüyorsunuz Aksu'da bulunan bir fabrikadan bahsediyoruz. Bu fabrika Uygurları ucuz iş gücü olarak çalıştırıyor. Uygurların çok cüz'i bir asgari ücretin altında maaşla çalıştıkları, neredeyse yani yok denecek sembolik miktarları çalıştıkları ki koşulları düşündüğümüz zaman burada üretilen ürünler Jiangsu, Hainan ve Nantong gibi Çin'in iç kısmındaki bölgelere gönderiliyor, oradaki fabrikalara. Daha sonra oradan da Endonezya, Sri Lanka ve Hindistan gibi ülkelerdeki üreticilere gönderiliyor. Oradan da çok büyük şirketlere dağıtıldığını burada isimlerini görebiliriz. Ralph Lauren, Gap, Banana Republic, Tommy Hilfiger gibi, H&M gibi bizim ülkemizde de fazlasıyla popüler olan markalar olduğunu görüyoruz. Uygurlar zorla çalıştırıldıklarını kuvvetle düşündüren bu koşullar altında Apple, BMW, az önce saydığım Gap, Huawei, Nike, Samsung, Sony ve diğerleri, işte burada sayıyoruz, şurada, burada da görebilirsiniz. Pek çok marka, teknoloji, giyim ve otomotiv sektörlerinde tanınmış en az 82 küresel marka, bunlar tespit edilmiş bağlantıları, Uygur iş gücü kullandıkları tespit edilen markalar. Bunların tedarik zincirinde yer alan fabrikalarda Uygurların çalıştırıldığı anlaşılmış. Bu uygulamanın en çarpıcı yönü bu zorunlu çalıştırmanın organizasyonel aşamalarında yerel yönetimlere ve özel şirketlere çalıştırılan işçi başına Uygur bölgesi eyalet hükümeti tarafından belirli bir teşvik ödenmesi. Yani yeniden eğitim kamplarında pasifize edilen Uygurlar bu kamplardan salıverildiklerinde serbest bırakılmıyorlar. Yerel yönetimler ve özel şirketler tarafından tüm hayatı gözetim altında olan işçiler haline getiriliyorlar. Kamplarda mesleki eğitim alan her işçi istismara dayalı bu ucuz iş gücü sistemiyle Çin'in Uygur bölgesinden devşireceği ekonomik faydanın artırılması hedefine hizmet ediyor.
Çin'de pamuk üretiminin yaklaşık %84'ü Uygur bölgesinde yapılıyor. Bu dünyadaki pamuk üretiminin %23'ünün Uygur bölgesinden geldiği anlamına geliyor. Yani dünyadaki pamuk üretiminin yaklaşık dörtte birinin kaynağı Uygur bölgesi. Dünyadaki bunu göz önünde bulundurduğumuzda tamamı ya da bir kısmı Çin'den gelen pamukla üretilen her türlü ürünün tedarik zincirinde Uygurların zorunlu olarak çalıştırıldıkları ihtimalini göz önünde bulundurmalıyız. Alışverişlerimizi yaparken de buna dikkat etmeliyiz. Ve bunlara dair de kamuoyunu bilgilendirmemiz muhakkak gerekli. Ben konuşmamı burada bitirmek istiyorum. Teşekkür ederim.